Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Yagmur Tanrisevsinden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Yagmur Tanrisevsin yeni bir fotosunu Instagram hesabında takipçileriyle paylaştı. Onun bu paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi arkadaşlar. Bu paylaşıma takipçiler tarafından bol yorum ve beğeni yağdı. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüm ve sizler için de güzel bir video hazırladım. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.